Senden başkasına gönül vermem. Elin beslediği gülden al bu canım yere sermem. Yanda kürek yana yana, savur külüm döne döne.
Aşkım pek bir dertlisin.
Ay.
<laughs> Hayrola? Türkülere mi sardın?
Türkü söylemek istiyorum. İçimden türkü söylemek geldi.
Salata yaparken türkü mü söylüyorsun?
Ay, soğumadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Aman yare, aman yare, hey pir ver bu derde çare. Aman yare, aman yare, hey pir ver bu derde çare. Yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem. Elin beslediği gülden al bu canım yere sermem.
Olmuş mu soğan?
Doğru mu söylüyorum acaba?
Valla ben, bana çok doğruymuş gibi geliyor, bilmiyorum ama. Yani gayet.
Yanda kürek yana yana, savur külüm döne döne. Yanda kürek yana yana, savur külüm döne döne. Soğumadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Aman yare, aman yare, hey pir ver bu derde çare. Aman yare, aman yare, hey pir ver bu derde çare.
Vay vay vay.
Ya.
Daha çok türkü söylemelisin ya. Çok güzel söylüyorsun vallahi, bilmiyorum.
Yok canım.
Deniz'le beraber aslında bir türkü videosu çekelim değil mi?
Ay, Deniz beni yerden yere vurar türkü söylerse.
Vurar.
Vurur.
<laughs> Yani Türkçeyi böyle konuşup böyle türkü nasıl söylüyorsun sen?
Hele bunu. Hele hele bunu yani mükemmel söyler yani. Buradan arkadaşıma sesleniyorum.
Ha.
Muhtemelen de yanlış söyledim zaten sözlerini. Gülüyordur o bana izliyorsa şu an. Yani ee, evet, buradan türkü seven dostlarımıza <laughs> selam söylüyorum.
Selam olsun.
Eğer, yala, eğer yanlış söylediysem üzgün ve süzgünüm. Kullerim, canlarım.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Salata mı yapıyorsun?
Salata yapacağım.
Hı.
Ayıptır söylemesi sevgili arkadaşlar. Ee, Tarihi Çemberli Taş köftecisinden köftemizi aldık dün. Şimdi de e, onları pişireceğiz inşallah. E, önden ben bir salatamı yap, salatalık malzemelerimi temizledim. Şimdi marulumu da temizleyeceğim. Güzel güzel onları çıt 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 doğrayacağım.
Salataya neler koyuyoruz biz? Hadi onu da söyle, paylaşalım arkadaşlar.
Olmazsa olmaz benim için hakikaten bütün yeşiller. Sayıyorum. Taze soğan. Na, nane.
Tada! Taze soğan.
Nane, dereotu, roka,
Dur, na nane. Nane bahçeden toplamıştık biz ama.
nane,
Bir dakika.
dereotu olmazsa olmaz müthiş lezzet ve tabii ki marul.
Dereotu. Otu. Maydanoz.
Ondan sonra ve maydanoz, evet maydanozum da var.
Maydanoz.
Ee, saplarıyla beraber tercihen bütün vitaminleri falan hepsi orada.
Roka. Ve marul.
Kötü bir marul almışsın aşkım ya.
Vallahi en iyi gözüken marul buydu hayatım ya.
Bu nedir ya?
Yani gitmişiz almışız ya.
Doktor bu ne?
Doktor bu ne?
<laughs> Doktor bu ne? Böyle şeylerle geldi buraya.
Müdür bu, buna konuş. Hatırlıyor musun reklamı? Ha?
Müdür bu. Buna konuş. Al.
<laughs> Düştü.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar bir türkü söyledim. Bir türkü daha patlatabilirim sana istersen.
Patlat ama biraz karanlıkta kaldım. Gel biraz daha burada patlat.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Oh.
Dağlarda savunur da belki hiç görmez.
Dön. Dönmez değil mi?
Dönmez mi?
Dönmez galiba.
Rahmetli oldu galiba bunun söz yazarı değil mi ya? Aa yok. Sevgili Kıvırcık Ali çok güzel söylerdi bunu.
Hmm, o rahmetli oldu.
Ee, o rahmetli oldu, evet.
Evet, neyse.
Buradan izleyen aile fertleri varsa saygıyla anıyoruz kendisini. Ee, evet, çok güzel bir şarkıdır ama senin baban da çok sever bu şarkıyı.
Kim?
Değil mi? Senin baban <laughs> kim diyor?
<laughs> Pardon.
Baban.
<laughs> Hangi babam dermiş?
Beyaz saçlı doktor bey.
Evet evet çok severim. E söylememiş miydiniz siz onu şeyde?
Ondan sonra Kara tren geceki. Annemin de çok güzel sesi vardır. Anne, Kara Tren'in sözleri nasıldı ya? Bak şimdi annem direkt bilmeye başladı.
Gözüm yolda, gönlüm
Gel gel Ülkü bacı gel.
Ya kendin gel ya da haber yolla.
Gel öyle karanlıkta kalma, gel gel.
Gel anne. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla.
Noah gel.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup.
<laughs> Hadi gel.
Vermişsin trene halimi unutup.
Halimi unutup.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup.
Bak ne söylüyor anne? Ne söylüyor anne?
Vermişsin trene halimi unutup.
Kucağına alsana.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Zaten.
Dağlarda salınır da derdimi bilmez.
<laughs> Ne oldu?
Bir tarafı unuttu anne.
Onun için öpmüş meğersem unuttum, unuttum diye.
Sen, sen söyleyeceksin zannettim.
Ama bu bana pes geldi. Bayağı düştük yani. Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
İşte budur.
Ben buradan söylüyorum bunu. Niye öksürüyorsun sen?
Evet.
Sonra?
Doğa biraz öksürür, belki hiç bitmez.
Sümükleri akar sabah akşam silerim. Ah evladım ne olacak, duracak bu sümükler.
Ver ne zaman? Nere? Hayır, sümüklerin.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Beni böyle İbrahim Tatlıses gibi söyletiyorsun. Neden ne zaman duracak senin bunun bu burnun? İlaç vermekten imanım gevredi. Ay! Bıktım. Bıktım çocuk. İlaç vermekten bıktım. İlaç vermekten bıktım. Nasıl gülüyor?
Ne yapıyor anne Noah? Şu marulu versene bir. Noah, bak bu marul. Bu, bu marul, bu marul. <laughs> Bu marul, bu marul. <laughs> Bu marul, bu marul.
Anne başka ne türkü var? Geliyor mu aklına bir şeyler?
Bu marul, bu marul.
Sevdiğin türküler ne?
Bu marul, bu marul, bu marul, bu marul.
Yok.
No. E aşkım al bakalım.
Ay bir de okul sınavıma girdiğim bir şarkı vardır. Hiç unutmam.
Şey, e, neydi?
O hangisi?
Hiç unutmam. <laughs> Komik bir şarkı bence.
Söyle.
Yalnız hem Türk sanat musikisi hem e, halk müziğini kazandı, <laughs> kazanmıştım. Hiç unutmuyorum. Söylediğim şarkı da şeydi.
Yani sen Avustralya'dan gelip Türk sanat müziği dalına mı girdin ya?
Ben Türkçe ben Türkçe konuşamazken böyle şarkılar söyleyebiliyordum falan filan yani.
Allah.
Enteresan değil mi? Hocalar da şaşırıyordu zaten. Don't put that in your mouth please.
Ne o? Ver.
Ee, neydi ya?
Ver onu bana.
Dur aklıma. Ne, neydi? Ay Zara söylerdi.
No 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 no. Hayır hayır hayır. Orasını yeme.
Anneme geliyor musun?
Fistan yemem aman.
Hop hop hop. Bu muydu?
Zeytinyağlı yemem aman, basmada fistan yemem aman, basmada fistan
Diyemem aman. Tarararım. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman.
Diyemem aman.
Ben efendim diyemem aman.
Diyemem aman. Söyle söyle, dans ediyor burada.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Hadi Maya oyna Noah. <laughs>
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Dağlarda. Ya arkadaşlar Noah da öyle sırf Justin Timberlake veya işte ona bunu oynamıyor yani. Bak. Türküyü de duydu mu?
Kıvırtıyor benim kızım.
Salla salla.
Sonra bir de Türk sanat musikisi patlatalım mı annem? Noah, ha? Kısa kısa bir tane. Aku bana işaret ediyor arkadaşlar. Söylemedim. Böyle yapıyorlar.
Ha, çocuklar sıkılır mı diye korkuyorum. Türkü, Türk sanat müziği falan.
Aa, onlar benim canlarım, sıkılmazlar.
Baba dur, baba kayıt yapıyor ama Allah.
Yapıyor, yapacak mısın?
Dur şimdi alamam.
Yok daha şey, kendisi tüm. Ne istersin? Aa, senin çok sevdiğin şarkı var hatırlarsan.
Şeyi söyle. O, e, hocanın hocanın çok
Ona ayrı bir video yapacağım. Yapmak istiyorum ben. Türkçe İngilizce.
Ama söyleyemem sana.
sevdiği.
Türk...
Hayır o değil.
Hangisi?
Ee, çok seviyordun ya.
Aslıcığım hocanın söylediği şarkıyı söyle. Sadun Aksüt'ün vardı ya.
Yok onu, onu onlar var zaten.
Var mı?
Evet evet o video yaptık. Senin şarkın ya. Hatırlıyor musun? Ee, Yunanistan'da motorda kulağına söylemiştim. Motorda gidiyordum. Ağlamıştın galiba.
Ay ne kadar romantik.
Romantik.
<laughs>
Benim çocuklarım bazen çok romantik. Motorda, Yunanistan'da kulağını.
Kulağıma Türk sanat musikisi fısıldamış.
Allah Allah.
Efkarlanmışız belli.
Meme, bu da diğer aşkını, no, o da kendi aşkını gördü. Meme.
Gözlerimin içine
Yok. O benim şarkı değil.
bakma.
Başka e,
Bir, evet.
Başka şeyi değmesin.
e, Gözlerimi. Nasıldı?
Aa.
Duydum ki unutmuşsun olabilir mi?
No no no.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Dinle dinle. Anneyi dinle.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Şuradan yağ alabilir miyim?
Yazık olmuş o gözlerden.
Pardon, bir saniye durduracağım seni. Çünkü sen burada güzel güzel söylüyorsun. Noah ay falan yapıyor. Anne ben şuradan yağ alabilir miyim diye. <laughs>
Herkesin ayrı bir derdi var arkadaşlar.
Şuradan bir yağ alabilir miyim?
Hadi al, tamam, <laughs> bağlan.
Ben bunu e, e, ben bunu daha uygun bir zamanımda güzel güzel geniş geniş söyleyeceğim size.
Evet, bu özel bir şarkı. Bunu geniş geniş söyle. Tamam. Okey.
O yüzden diyorum ki şimdi...
Bizim yağımız da
Anne derdin ya oldu. Bir dur.
Anne ne diyorsun ya?
Bir saniye iş yapıyoruz burada. Video yapıyoruz burada ya.
Anne bu bizim işimiz, tamam mı? Yani bu yağlı istiyorsan biraz beklemen lazım.
Oha falan.
Sanatçıya saygı yani.
Oha falan olduk ya.
Öyle konuşan bir kitle insan var değil mi?
Evet var.
Değil mi?
Ne yazık ki.
Akto mesela Cem'e cam diyen.
Cam.
Cam.
Cam, cam geldi cam.
Cam.
Pump up the jam.
Can I use this now?
Reçel yiyeceğim.
Ya.
No. Zeytinyağı anneciğim.
Sorry darling, no oil.
Şimdi bak anneciğim, zeytinyağı kullanıyoruz. Pilavı yapacaksan zeytinyağıyla yapacağız.
Ay neden biliyor musun? Çünkü margarin kullanırsan o margarin olduğu gibi bacakları falan yapışır yani. <laughs> O sonra o yağları yakmak ne kadar zor biliyor musun? Hele hele otuz yaşından sonra böyle oha falan oluyorsun yani o yağları görünce.
As Aslı'nın sporlar boşa gider.
Onun için rica ediyorum.
Sen ne yapıyorsun? Buradakileri boşaltıyor.
Bunu mu alayım?
Eve gelip kızartma falan yapma.
This one. Ha?
Zeytinyağı, evet.
Zeytinyağı, evet.
Arkadaşlar, <laughs> bu tiki halimi de beğendiyseniz lütfen yazmayı unutmayın.
Yani türküyle girip bu şekilde bitiren bir video anca bizim ailede olur yani.
Evet arkadaşlar, ee, biraz tiyatro yeteneğim oldu, doğrudur. Ee, çok seviyorum, ne yapayım, çocukluktan beri içimden gelen bir şey bu, kendimi durduramıyorum.
Ay.
Ee,
<laughs> Çok alçak gönüllü gördüm seni. Kendimi durduramıyorum. Tiyatro yeteneğimi tutamıyorum.
hayır hayır durduramıyorum derken ee, şey...
Ne? Sen ne istiyorsun?
Sonuçta, sonuçta seviyorum yani, anladın mı? Sokakta random insanlar gördüğüm zaman da onların taklitlerini yapıyorum biliyorsun.
Oo. Evet, taklit yeteneği çok iyidir zaten.
Yani ben şey seviyorum arkadaşlar ya. E, sanatı seviyorum, sanatın her dalını seviyorum.
Aşkım yeter, hadi bitirebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Sizi seviyorum, öpüyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Ne olmayı unutmayın.
Şurada bir yere tıklayın. Yanındaki çana da yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bizim Aile Tube, Instagram, Bizim Aile Tube, Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Bye bye.